Merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir haftadayız. Burçları istemişsiniz. Hemen burçları yapacağım sevgili dostlar. Şöyle kağıtlarımı sizin için karıştırdım ve açıyorum. Ee, burçları da yazdım çünkü her defasında karıştırıyorum. Sürekli karıştırmakta istemiyorum sevgili dostlar. Şimdi e, önce sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Abone olup beni desteklediğiniz için. Hep beraber yol almak benim için harika bir şey. Alma verme dengesini kuruyoruz sevgili dostlar. Bakalım bugün konuşan kağıtlar burçlara neler söyleyecek? Lütfen dikkate alın beni izliyorsanız. Benim enerjime girmiş oluyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben kötü bir şey söylemiyorum mümkün olduğunca. Şimdi genel bakalım insanlar neler yaşayacaklar? Bir genel uyarı var mı bu haftayla ilgili? Buna bir bakalım sevgili dostlar. Başlıyoruz. Bu hafta neler hakim? Bu hafta karar almayın çünkü kararsızlıklarınız söz konusu. Hangi konuda ikilemlerde kaldıysanız artık bunu netleştirmek isteyeceksiniz ve göreceksiniz. Gidip konuşmak isteyeceksiniz, yüzleşmek isteyeceksiniz sevgili dostlar ve ideallerinize doğru bakıyorsunuz. Hedeflerinize doğru bakıyorsunuz. Artık hani önceden oturup şöyle derdik ya, ben bunu yapmak istiyorum. Şimdi düşünceden çıkıyor bu. Gerçekleştirmek için adımlara atma. Yani gerçekçi ilerleme pozisyonu gözüküyor bu hafta. Hedeflerinize bakmak yerine harekete geçmek. Yalnız parayla ilgili, maddiyatla ilgili lütfen harcamalarımıza dikkat edelim. Önlemli bir şekilde ilerlersek bizim için harika olacak sevgili dostlar. Aynı zamanda yaptığınız işlerin sonuçlarında da netleşmeler söz konusu. Geçmişten bir takım insanların sizi aramaları, sizin hayatınıza tekrardan girmeleri, karşılaşmalarınız söz konusu olacak ve geçeceksiniz. Geçmişte yaşadıklarınızı düşüneceksiniz. Buradaki hatalarınızı göreceksiniz. Bunun için zaten bu hafta netleşme haftası. Kararsızlıktan çıkma haftası sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Aşk olaylarında bakalım neler yaşanacak. Zaten geçmişten gelenler e, biraz sıkıntı yaratır ama aşk yönünden de önümüze çok güzel fırsatlar ve imkanlar çıkacak. Yeni tanışmalarda söz konusu. Hatta hiç ummadığınız bir an, aa sen yakınımdaydın, ben sana karşı bir şeyler hissetmeye başladım tarzında da aşklara şahit olacağız sevgili dostlar. Önümüze çok güzel fırsatlar geçiyor. Artık beklemekten sıkıldık.
Sorunlardan sıkıldık ve bunlar artık geçiyor. Son olarak deprem istiyorsunuz sürekli, deprem var mı diye. Hayır, deprem yok. Sadece sinir bozukluğu var. Şöyle bir pozisyon göstermiş. Aa, her şey çok güzel giderken birdenbire patlamalar, duygusuzluk, bunlara şahit olacaksınız. Lütfen kavga etmeyelim. Şimdi şöyle bir pozisyon veriyor. Kavga ruhu öyle bir şey ki sakin olunan bir yerde bir anda tartışma, bir anda problem. Çok yakın diye düşündüğünüz arkadaşlarınıza bile kızma pozisyonu vermiş. Fakat burada diyor ki kağıdım, lütfen kendini tut. Kendini tutarsan söylenilen dedikodulara kulak asmazsan ve yaşanılan olayları dışarıda giderken bir anda bir kişi size çarptı veya başka bir şey oldu. Sanki böyle insanlar bedenlerini kontrol edemiyorlar tarzında bir pozisyon gözükmüş burada aynı zamanda. Lütfen tartışmaya girmeyelim sevgili dostlarım. Depremimiz de söz konusu değil dedik. Evet, şimdi geçelim bakalım konuşan kağıtlarım burçlara neler söylüyor. Yani bu hafta e, çok olumsuz bir hafta değil, onu söyleyeyim. Bilinçli olarak hareket ettiğimiz zaman herhangi bir sıkıntı ve problem yaşamayacağız. Lütfen tartışmayalım. Biliyorsunuz ki bir kişi sizi eleştirdiğinde veya size karşı farklı iğneleyici konuştuğu anda, sizin sinirleriniz zıplamadığında, siz umursamadığınızda o komik duruma düşer. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, başlıyoruz. Koç burcuyla başlayalım. Bakalım Koç burcunun neye dikkat etmesi gerekiyor? Artık Koç burcu e, insanları olduğu gibi kabul et, eleştirmeyi bırak diyor burada. Bakıp da karşındakine öyle yapamaz veya işte sen bak bunu yapıyorsun veya senin kıyafetin güzel değil. Bunları bırakın artık, olur mu? Kendini koruman gerekiyor çünkü çevrende dönen bir takım dedikodusal durumlar söz konusu. Kendini koru derken aynı zamanda aile güvenliği, evinde de kimseyle tartışma lütfen. Bu e, çocuğu da temsil eder, sevgiliyi de temsil eder, eşi de temsil eder. E, yalan yakalama gibi bir takım pozisyonlar da gözükmüş ama lütfen evinin düzenini koru ve sen de sus, iğnelemeyi bırak. Devam ediyoruz. Koç burcundan sonra Boğa burcu. Bakalım.
Evet, boğa istediklerinin gerçekleşmesi için Tanrı iş başında. Evrenin enerjisine güven. Bu hafta sana yarayacak olumlu gelişimler söz konusu. Eğer işsizsen iş için yol gösteren kişilere denk geleceksin. Veya bilgisayarda bakıyorsun diyelim ki önüne tak diye bir iş düşecek. Bunlara dikkat etmeni istiyorum. Her ne istiyorsan istediğin yolda adımlarını rahatlıkla atman için yolların açılıyor sevgili boğa. O zaman bu haftanın en şanslısı geleceğe yönelik olarak atacak olduğun adımların garantili olacak olduğunu gösteriyor. Bence boğa çok şanslı. Maddi ve manevi yönden boğa bu. Hangi konuda ilerlemek istiyorsan. Olur mu? Anlaştık mı? Evet, sırada ikizler. Bakalım ikizlere neler söyleyecek. İkizler, öncelikle kendine inanıp güvenmen gerekiyor. Doğru yolda olduğundan emin ol. O zaman bu aşk konusunda şüphe duyuyor olabilirsin, iş konusunda şüphe duyuyor olabilirsin veya yapmak istediğin bir iş vardır. Burada kaçırmış olduğun bir ayrıntı vardır. Onun için öncelikle kendine inanıp güvenmen gerekiyor. Başkalarına inanıp güvenmeden gelen dedikodular, işte yapılan hareketler, eylemler, bunlara bakmayacaksın. Önce bir hemen kendini geri çekeceksin. Ben doğru yolda mıyım? Ben doğru işimi yapıyorum. Veya sevdiğime doğru mu davranıyorum? Planlarım nedir? Planlarını bir gözden geçir. Dediğim gibi kendine inanıp güvenmende fayda var. Ailene inanıp güvenme, çocuk varsa çocuğa inanıp güvenme pozisyonuna geçmen gerekiyor. Yoksa gerçekten çok büyük bir yanlış yapacaksın. Bu sana bir uyarıdır. Bir olayın sonucunda çocuğuna kızma veya çevrendekilere kızma, ailene kızma. Sakin ol. Yengeç. Evet, yengecin döngüsündeyiz. Bakalım yengeç neler yapıyor? En şanslı burçlardan birisi deniliyor. Ama yengeç şu an biraz stresli. Bazı olayları kafana takmışsın. Ve ne yaşayacağını bilmeden, bir sonraki adımını hesap etmeden bazı kararlar alıp bazı hatalara düşmüşsün. Maddi kayıplara girmişsin. Lütfen sakin ol öncelikle. Hemen her şeye yorum yapma. Bu aşkta da aynı sistemde, işte de aynı sistemde ve kendi aile ortamında da, çevrende de aynı sistemde. Birazcık şu stresini at çünkü doğru kararlar veremiyorsun. Evet. Yengeçten sonra Aslan Burcu'na devam ediyoruz. Hızlı hızlı geçiyorum ki sizi sıkmak istemiyorum sevgili dostlar. Şimdi sevgili Aslancığım, kendini sevmeye başla. Kızgınlıklarını bir kenara at.
Umursama. Çünkü geçmişte yapılan bir olayın etkilerinden kaynaklı olarak bazı sıkıntı ve problemler yaşıyorsun. Bu aşk, iş hiç önemli değil ya da arkadaş, aile, kardeş bunlar da olabilir. Şöyle bir gözlemliyorsun ama kızgınlığın var, içine kapanıklığın var, kendine dönmüşsün, kendini sevmiyorsun. Lütfen hemen bak bakalım kendine. Hangi konuda disipline olman gerekiyor? Bu çok önemli. Kendini sevdiğin an çevrenle ilgili şikayetlerin de bitecektir. Onları olduğu gibi kabul edeceksin ve sen sıyrılacaksın. Asıl güçlü olan sensin. Nedir bu? Çevrende bin düşmanın olsun ama sen dimdik ayakta durduğun zaman hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Güçleneceksin ve karşındaki sana zarar vermek isteyenler de zayıflayacaktır. Altıncı hissiyatında inanılmaz boyutta da artma söz konusu sevgili Aslan. Başak, bakalım konuşan kağıtlar neler söylüyor. Evet Başak, sen güven altındasın. Çünkü sevgiyle ilgili bir kayıp da yaşamışsın ama bu illa aşk üstüne olmasına gerek yok. İşle alakalı, maddiyatla alakalı bir kayıp da yaşamışsın. Hiçbir şekilde paniklemene gerek yok. Sen, ailen güvendesiniz. Size hiçbir şey olmayacak. Zor bir hafta geçireceksin. Ama eğer beni dinlersen sen kendini sev. Aşkla ilgili çok fazla kafaya takma. İşle ilgili sakin ol, korunuyorsun. Bu hafta biraz böyle stres atman gerekiyor, sakinleşmen gerekiyor ve insanların söylediklerini, iğneleyici laflarını, imalarını umursamaman gerekiyor. Yoksa sinir ve stresten biraz uykusuzluk ve kavga ruhuna sahip olabilirsin ve yanlış anlama ruhuna sahip olabilirsin. Başak'la ilgili de uyarımız budur. Şimdi gelelim teraziye. Bakalım teraziye neler söyleyecek. Terazicim, insanları olduğu gibi kabul et, olur mu? Herkes senin gibi işte düşünmüyor olabilir, denge kuramıyor olabilir, söylenilen, yapılan kelimeler, dedikodular. Lütfen bunları hiçbir şekilde umursama. Sen sevgi çiçeği olacaksın bu hafta. Korunuyorsun, rehberlikte destekleniyorsun. Hamileysen herhangi bir şey olmayacak, aileni de koruyacaksın. Geleceği çok fazla düşünüp plan ve proje yaptığın andan itibaren strese giriyorsun. Bunu da lütfen yapma. Sakin oluyoruz, anlaştık mı? Herhangi bir sıkıntın yok, sinirin bir geçsin, çevrendekilerin yapmış olduklarını da umursama, boş ver gitsin. Çünkü geçici e, farklı bir haftadayız. Bu bundan kaynaklanıyor. İnsanlar öfkelerini kusacaklar, ne olduklarını ortaya koyacaklar bu hafta. Onun için umursamıyoruz terazicim. Sevgili akrep.
Aa evet, akrep, görmediğin olayları fark edeceksin. Kendini suçlayacaksın. Ben nasıl böyle bir yatırım yaptım da iflas ettim de bu para gitti de ben karşımdakini kırdım da. Bunlara dikkat edelim, olur mu? Sen masumsun. Ve insanlara inanma. Önce bir kendin gör. Kendin inan. Bunları fark edeceksin. Yapmış olduğun yanlışı, hatayı fark edeceksin. Ben bunu nasıl yaptım? Ben sevdiğimi nasıl kaybettim? Veya ben arkadaşıma nasıl bunu yaptım? Kendini suçlama haftasındasın. Sakin ol. Yüzleşmeler var zaten bu haftada ve o yüzleşmelerle atlatabilirsin. Evet. Akrepti bu değil mi? Gene karıştırdım anladığım kadarıyla. Bu akrep sevgili dostlar. Evet, akrep, yanlış e, söyledim. Akrep masum bu hafta. Kendini suçlamıyorsun. Yay. Evet, karıştırıyorum arada bir nedense. Burçlarda sıkıntı oluyor. Yazıyorum, bakmıyorum, ilerliyorum. Şimdi yayın bu hafta gerçekten şanslı haftası. Sinirli bir e, dönem geçirmiş. Geçen hafta işini kaybetme veya aşkını kaybetme ufak bir risk yaşamış. Sarsılmış ama herhangi bir sıkıntı yok. Şans senden yana, korkusuzca ilerle. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir konuyla ilgili tedirginlik yaşama, olur mu? Kaybetmekten de korkma. Çünkü kaybettiğin o kapılar kapandığının akabinde çok güzel olaylar yaşayacaksın. Çok güzel bir iş, çok güzel bir bağlantı oluşacak olarak da gösteriyor. Onun için kafan rahat olsun. Aşkla ilgili herhangi bir sıkıntın yok. Kaybetmekten son anda dönmüşsün zaten. Şimdi burada birazcık daha kendini ılıman tutman gerekiyor sevgili yay. Kafana takma, çok düşünüyorsun. Yaşadığın olayları çok düşünüyorsun. Çok gurur yapıyorsun, incinmişsin. Bunu önemsemeyelim, olur mu? Takma kafana. Sevgili Oğlak, bakıyoruz konuşan kağıtlarım neler söylüyor. Evet, Oğlak, şimdi bekar olan oğlaklar, onlara yeni kapılar açılacak ama yaşamış olduğu bir olaydan dolayı oğlaklar da kendisini suçluyor. Bu aşk olayı, ben bu kişiyle nasıl aşk yaşadım veya onu nasıl kırdım? Lütfen önünüze açılacak olan yeni kapılara merhaba deyin. Buna izin verin. Sizin izin vermeniz de çok önemli. Hep kendinizi suçlayıp ben bunu yaptım, ben nasıl işte eşime ihanet ettim veya ben nasıl bu kişiyi kaybettim, bu işi kaybettim, ailemi kırdım. Burada sen yanlış bir şey yapmadın.
Yapılan yanlışları onarmak için tüm kapıların sana açık. Evet, gerçekten bu hafta yüzleşme haftası oluyor sevgili dostlar. Kendi yanlışlarımızı görme kağıtlarda bunu gösteriyor hemen hemen ama tabii herkesin yaşadığı olaylar farklı olacak. Sevgili Kova, Kova'ya bakalım. Kova'da endişeli. Neden endişelisin Kova? Bakalım. Hayata espritüel bir şekilde bak. Şimdi çevrende dönen olaylardan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorsun, emin olamıyorsun. Sağlam adımlarla ilerlemeyi seviyorsun. Çünkü sen bilgi burcusun ve eksik gelen bilgilerden dolayı endişe duyuyorsun veya eksik olan olaylardan dolayı endişe duyuyorsun. Sakin ol, endişelenecek herhangi bir şey yok. Hiçbir olayı ciddiye alma. Sana yapılan söz saldırısını ya da senin önüne çıkartılacak olan engeller, ki bunlar engel değil aslında, engel olarak görme. Espritüel bir şekilde bak, aynı yönde kalmaya devam et. Bu, bu hafta biraz seni kıskanacaklar, onu da söyleyeyim. Espritüel ve sevgiyle davranırsan, duruşunu da bozmazsan harika olur. Kağıdım şimdi burada e, geçmişe doğru bakıyor. Geçmişe at diyor. Bırak ya diyor, önemseme. Boş ver diyor. Evet, bu hafta sinirli geçmemesi için kovacığım böyle yapalım, olur mu? Son burcumuz sevgili balık. Evet, balığın altıncı hissiyatı inanılmaz boyutta artıyor sevgili dostlar, onu söyleyeyim ve e, kendi duygularına güven, yaşam amacına doğru hızlı bir şekilde adım atmak istiyorsun ama şu an yönünü tam net belirleyemiyorsun. Yani stratejik davranman gerekiyor sevgili balık ki e, gümleme, insanların oyuncağı da olma. Hadi bakalım, güzel bir hafta olsun hepimize.